Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan, inşası tamamlanmış olan e, sıfır havuzlu site içerisinde bulunan villalarımızı incelemeye geldik. Öncelikle e, burada size bahsetmek istediğim e, bir husus, e, villalarımız çeşitli bloklardan oluşmakta. Bunların hepsi ikiz bir villa, kendine ait bahçe kullanım alanları, müstakil girişleri mevcut. E, havuz kullanım alanımız, ortak bir havuz kullanımımız var. Hemen karşı tarafta duvarın üstünde kalan bir e, havuzu var. Birazdan e, gireceğimiz villanın balkonuna çıktığımda size havuzun bulunduğu konumu da lokasyonu da göstereceğim. Öncelikle e, villamızın içerisine girdiğimiz takdirde burada açılır bir kapı var. Burayı daha sonrasında dilerseniz araç park yeri olarak araçlarınızı çıkartabileceğiniz, evinizin önüne kadar e, araçlarınızı çıkartabileceğiniz bir noktası bulunmakta. Her villanın kendine ait özel bir bahçe kullanım alanı var. Bunlar daha sonrasında sizin sınırınız itibariyle e, çam ağaçları ve yeşil çitlerle kapatılıp sınırlarınız belirlenebilir. Yan tarafta küçük bir görsel amaçlı peyzaj alanı tamamlanmış olan, e, çakıl taşlarıyla döşenmiş olan bahçe alanınız bulunuyor. Ve ön tarafta ise şöyle gösterelim. Toprak kullanım alanı oldukça geniş olan ve e, özellikle öğlen ve akşam üzeri gün batımı saatlerinde çok güzel bir e, güneşin iz düşümü olan bahçe kullanım alanınız olan bir toprak alan burada yer alıyor. Bahçesi arkaya doğru devam ediyor. Çok büyük bir bahçesi var. Sizin tabii sınırınızın bittiği noktadan itibaren özellikle şu elimle gösterdiğim L şeklinde olan geniş bahçe alanını siz kendi villanıza ait olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden villamızın iç kısımlarını ben size anlatmak istiyorum. Öncelikle çelik kapıdan içeriye girdikten sonra e, giriş tarafında bir tuvaleti e, ve salon mutfak bölümümüz burada yer alıyor. Villamızın içerisine girdikten sonra hemen şöyle kapımızı da kapatalım. Dışarıda biraz harfiyat çalışmaları var. O yüzden e, kötü bir ses gelmesini istemiyorum. Tam şöyle köşe konuma geçip sizlere geniş açıyla göstermeye çalışalım. Salonumuz ve L tezgah burada kullanılmış olan Amerikan mutfak tarafımız burada yer alıyor. Hemen e, duvar bitiminden itibaren ankastre ocağınızı, fırınınızı, davlumbaz aspiratörünüzü yerleştireceğiniz alan burada yer alıyor. Çok geniş bir mutfak tezgah alanı var. Yine e, mutfak çalışmalarınız için yeterli büyüklükte bir mutfak tezgah alanımız burada bizlere sunulmuş. Sağ tarafta ise geniş hacimli bir buzdolabı kullanabileceğiniz alan burada yer alıyor. E, salon Amerikan mutfak halinde fakat e, mutfak kısmı, tezgah alanı şöyle gördüğünüz gibi kuytuda kalmasından dolayı girişten itibaren sağ tarafa doğru koltuk grubunuzu, televizyon ünitenizi yerleştirebileceğiniz alan hiçbir şekilde bozulmamış oluyor. Buradan hem e, ön tarafta bulunan penceresi bahçeye doğru bakmakta. İsterseniz de yan taraftan e, yana doğru açılan kapısı sayesinde buradan da direkt bahçe tarafına erişebiliyorsunuz. Villamız içerisinde tavanlarda gördüğünüz gibi spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar burada kullanılmış. Tüm pencerelerimizde e, hem sineklik hem de elektrikli panjur tesisatı burada hazır bir şekilde kullanılıyor.
Ve e, sağ taraftan birazdan merdivenlerden yukarı çıkacağız. Yatak odalarını sizlere göstereceğim. Burada küçük bir gündelik olarak kullan-, kullanabileceğiniz bir tuvalet alanı burada yer alıyor. Şimdi üst kata doğru çıktığımızda merdiven boşluklarında ayak aydınlatmaları burada mevcut. Yine aynı şekilde bir adet de penceremiz bulunuyor. Evet, üst kata çıktığımızda ise şu şekilde ilk baş e, odalarının bölümlerini tarif edelim. Karşılıklı olarak iki oda, bir oda sol tarafımda yer alıyor ve sağ tarafta ortak kullanım alanımız olan bir banyo burada yer alıyor. Banyonun içerisine girdiğimiz takdirde hemen sağ taraftan başlamak istiyorum. Sağ tarafta banyo lavabomuz, aynalığımız, köşe konumda bir askılı klozetimiz ve gömme sifonumuz, sol tarafta duşakabinimiz ve hemen duşakabinin yanında kapının arka bölümünde konumlandırılmış olan bir çamaşır makinesi koyabileceğimiz alan ve bir termosifon bağlayabileceğimiz alan burada yer alıyor. Devam ediyorum. Sağ taraf itibariyle başlamak istiyorum şimdi. Birinci yatak odamız bu şekilde. Hem yan cepheye bakan hem de şöyle biraz daha yakınlaştırmaya çalışacağım. Sahil şeridine doğru bakabileceğimiz güneybatı cephesi olarak, iz düşümü olarak kabul edebilirsiniz burayı. E, gün batımını buradan çok rahat bir şekilde görebileceğiniz ve önü cephesi gayet açık bir manzaraya burada sahiplik yapıyorsunuz. Şimdi e, birinci yatak odamızı bitirdik. E, diğer yatak odamızın içerisine girelim. Diğer yatak odasına şöyle e, ön tarafta bulunan bir balkonu burada mevcut. Balkon kapısını kapatarak ve tam köşe konumdan sizlere göstermeye çalışalım. Diğer yatak odamız bu şekilde. Hem ön cepheye bakmakta, hem kendine ait bir balkon alanı bulunmakta, hem de bu tarafta gömme bir gardırop çalışması burada yapabilirsiniz veya yatak başlık kısmını küçük bir yatak kullanacaksanız eğer burayı zaten bir genç odası ya da misafir odası olarak düşün, düşündüğünüzde güzel bir kullanım alanı burada oluşturabilirsiniz. Ve buradan tekrar balkon alanına doğru şu şekilde çıkış yapabiliyorum. Yine burada tam köşe konuma gelip sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle alt taraf villamızın içerisine girdiğimiz bahçe kullanım alanı olan bölgemiz ve hemen karşıda bulunan, şöyle gösterelim, yüzme havuzumuz hemen merdivenlerden çıktıktan sonra karşı tarafta burada yer alıyor. Burada ortak kullanım alanı olarak sadece havuzu kullanıyorsunuz. Geri kalan tüm e, girişleriniz ve bahçe kullanımlarınız size ait müstakil bir şekilde kullanıma hazır vaziyette sizleri bekliyor. Şimdi devam edelim. E, son olarak e, çift kişilik ebeveyn banyolu yatak odasını ben sizlere göstermek istiyorum. Yatak odamızın içerisine girdiğimiz takdirde sol tarafta ebeveyn banyomuz burada yer alıyor. İçeriye girdiğimizde ise karşı tarafta Banyo lavabomuz, hemen orta kısımda bir klozetimiz ve sol tarafta ise bir duşakabin alanımız burada mevcut. Bu yatak odamız gayet yeterli büyüklükte. Hemen şöyle sol tarafa yatak başlığınızı koyabileceğiniz, yine komodinleri koyabilmeniz için elektrik başlıkları burada konumlandırılmış. Buraya çok rahat bir şekilde çift kişilik yatağınızı koyup rahat bir şekilde burada kullanıma başlayabilirsiniz. Ee, buradan da tabii havuz hemen şöyle gösterelim, yaklaşık bir yirmi metre ileride olarak düşünebilirsiniz villamızdan, villamızın uzaklığı. Ve burada son olarak e, sizlere tarif etmem gereken bir şey. Tuş, tuşları sayesinde buradan elektrikli panjurlarınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu hem e, güvenlik açısından işe yarar bir fonksiyon, hem de e, tatiliniz bitti, villanızı kapatıp geri gittiğiniz takdirde e, herhangi bir toz, pir, e, toz, kir, pislik içeri almaması ve aynı zamanda güvenlik açısından ve e, güneş almaması, bir nevi perde açısından da bunu değerlendirebilirsiniz. Buradan da yine e, sahil tarafına doğru baktığımızda şöyle gösterelim cephemizi. Mavişehir sahiline doğru bir bakış açımız burada yer alıyor. Villamız bulunduğu konum itibariyle ve içerisinde kullanılan metrekaresi ve içe, özellikle içinde kullanılan yapı malzemeleri sebebiyle tercih edebileceğiniz güzel ve kullanışlı bir villa. Burası sıfır, inşaatı, inşası tamamlandı ve iskanları hazır. Şu an tüm evraklarıyla satışa hazır vaziyette sizleri bekliyor. Umarım villamızı beğenmişsinizdir. Benim size bu villa ile alakalı e, anlatmak istediğim özellikler bunlardı. Daha detaylı bilgi almak isterseniz yine aşağıda yazan cep telefonu numaralarından mesaj bırakarak ve direkt arayarak e, daha detaylı bilgiyi öğrenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.